Arkadaşlar bu arada Cemile Cemo'nun nişanlısı. Cemo askere gittiğinde Cemile Cemo'yu beklememiş. Cemo da Cemile'ye bu halayı yapmış, kafayı bozmuş Cemo. Evet, neyse arkadaşlar. Bugün Sarıkaya'nın Erbek köyünün tanıtımı için buradayız. Ama önce size bir hatırlatmam gereken bir şeyler var arkadaşlar. Dün mesela Boğazlıyan'ın Derecepni köyünü çektik arkadaşlar. 2000 kişi izledi, 50 kişi abone oldu. Ya 1950 tane izleyici. Niye izledin madem abone olmuyorsun? Niye izliyorsun hemşerim? Eline mi yapışıyor bir abone ol butonuna bassan ne olacak ya? Delirtmeyin beni ya, lütfen ya, lütfen ya. Neyse arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Her şey şaka şuka arkadaşlar. Bazen espriler yapıyoruz. Bazılarının hoşuna gidiyor, bazılarınınkine gitmiyor. Çok da mühim değil zaten. Arkadaşlar sadece kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. 1. Erbek Köyü'nün tanıtımını izleyenler öncelikle videoya bir beğeni atın. Kanalımıza abone olun ve yorum yazın arkadaşlar.
Bir şey soracağım. Erbek diyor ya, orada R'yi silmişler. Bak, görüyor musun? Oradaki R gitmiş. Neden?
Çünkü bura Erbek sadece. Orayı fazladan yazmışlar, geri silmişler yani. Düzeltmeye çalışmışlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videomuzu paylaşın. Yüzlerce insanlar izlesin. Bu köyün tanıtımına siz de katkı sağlayın. Paylaştığınız zaman Facebook'ta paylaştığınız zaman sizin arkadaşlarınız da izlesin. Bu köyü tanıtmakta siz de vesile olun. Evet, bu arada bu köyü çekiminde sponsor olan sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Size söz veriyoruz. Eğer 1 milyon abonemiz olursa her yıl Yozgat'ın 570 köyünü bedava çekeceğiz. Evet, bugün Erbek köyündeyiz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Sarıkaya'nın Erbek köyündeyiz. Yine seni tanıyalım abim.
Benim adım İbrahim Öcal, Erbek köyündenim. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Kendi halimize uğraşıp duruyoruz işte.
Evet, peki sponsorumuz Ali Aydın abi tanıyor musun?
Gayet iyi tanırım.
Komşusu mu oluyor? Ev yakın oluyor.
Komşusu. Evet, ev ileride.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Biraz Erbek köyünü anlatır mısın abicim? Erbek köyü kaç hanedir? Şu an gurbetçileri var mı?
Vallahi gurbetçiler çok. Erbek köyünde çok gurbetçiler var. Fransa'da, Almanya'da çok gurbetçisi var Erbek köyünün. Bundan 4-5 sene önce ben köy bekçiliği de yaptım köyde. Şu anda köyün söyleyebilirim ki 150 hane köy. Ama şu anda daha az kaldı belki de. Yani şu anda seçmeni 400 tane seçmeni var köyde.
400 tane seçmeni var.
400 tane seçmeni var şu anda. Ay, köyde fazla genç kalmadı. Hep dışarıya, Ankara'ya, İzmir'e böyle şeylere göçüyor. Burada yapılacak bir şey yok. Çalışacak bir şey yok. Olmadığı için hep şeye geçiyorlar. Ankara'ya, İstanbul'a gençler çalışmıyor. Artık genç kalmadı köyde.
Anladım. Peki bu köyün geçim kaynakları nelerdir?
Çiftçilik, çiftçilik, hayvancılık, çiftçilik.
Çiftçilik.
Başka böyle bir gelir yok köyde.
Evet. Var mı gurbetçilere söylemek istediğin var mı? Seni izleyecekler.
Vallahi çokça Allah'a emanet olsunlar. Vallahi çokça selam söylüyorum. İyi, şeyimiz yok öyle herhangi bir.
Evet.